Bu dersimizin başlığı kareköklü sayılar. Hemen örneğimize bakalım. Alanı 49 santimetre kare olan karenin bir kenar uzunluğunu bulunuz. Sorumuz bu. Peki şimdi kareköklü sayılarda karekök alma işlemi nedir? Öncelikli olarak bir buna bakalım. Verilen sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine karekök alma denir. Karekök bakın şu sembolle gösterilir. Bu sembolü pozitif sayıların karekökünü bulmak için kullanırız. Karekök 9 ifadesi bakın karekök 9 şeklinde, yani şu ifade karekök 9. Bu ifade karekök 12 şeklinde okunur. Bir tam sayının karesi olan sayılara tam kare sayılar denir. Örneğin 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64 gibi sayılar tam kare sayılardır. Şimdi bu açıklamamızı bir alalım öncelikli olarak. Şimdi soruda alanı 49 santimetre kare olan karenin bir kenar uzunluğu bizden isteniyor. Çözüme bir bakalım. Karenin alanı bir kenarının kendisi ile çarpımına eşittir. Bu nedenle hangi sayının kendisi ile çarpımının 49 olduğunu bulmamız gerekir. 49 7'nin karesi, yani 7 çarpı 7 olduğundan alanı 49 santimetre kare olan bir karenin bir kenar uzunluğu 7 santimetredir. Alanı 49 santimetre kare olan bir karenin bir kenar uzunluğu 49'un kareköküne eşittir. Yani bakın sembolle 49'un karekökü, karekök 49'u ben 7 çarpı 7 49 yerine ya da 7'nin karesi şeklinde yazacak olursam 7'nin karesinin karekökü 7'ye eşittir. Demek ki alanını verdiğimiz bir kare üzerinde alanını verdiğimiz bir değer kenar uzunluğunun karesi cinsinden yazılabildiği için 49 7'nin karesi olarak gösterilir. Demek ki karekök 49 aynı zamanda 7'ye eşitmiş. Evet. Örneğimizi alıyoruz.
Aşağıdaki kareköklü sayıları kök dışına çıkarınız. Sorumuz bu. Aşağıdaki kareköklü sayıları kök dışına çıkarınız. Nedir? Karekök 9. Karekök 9'u ben 9'u 3 ile 3'ün çarpımı şeklinde yazacak olursam, yani 3'ün karesi şeklinde yazarım. O halde bir sayının karesinin karekökü o zaman o sayıya eşit ki o da 3'tür. Bunu alalım. Karekök 16. Bu 4 çarpı 4'tür. Yani 4'ün karesinin karekökü o da 4'e eşittir. Bunu alalım. Karekök 25. 5 çarpı 5. Yani karekök içerisinde 5'in karesi. Bu da 5'e eşittir. Evet, bu verilen sayılar dikkat edecek olursanız hepsi tam kare sayılardır. Hemen diğer sorumuza bakalım. Karekök 81. 81, 9 ile 9'un çarpımına eşit. O da kök içinde 9'un karesi demektir. Yani cevap 9'dur. Evet, aldıysak diğer sorumuz. Karekök 100. 10 ile 10'un çarpımı 100'dür. Yani bu kök içerisinde 10'un karesi demektir ki 10'a eşittir. Diğer sorumuz. Karekök 121. 121, 11 ile 11'in çarpımına eşittir. Yani 11'in karesine eşittir ki karekök içerisinde 11'in karesi bu da 11'e eşittir. Bir sayının karesinin karekökü o sayının bakın kendisine eşit oldu. Devam ediyorum. 144. 12 ile 12'nin çarpımı. O zaman kök içinde 12 çarpı 12. Yani karekök 12'nin karesi. Bu da 12'ye eşittir. 8. soru. Karekök 225. 225, 15 ile 15'in çarpımı. Kök içerisinde 15'in karesi. Bu da 15'e eşittir.
Diğer sorumuz. X kare eşittir 15 olduğuna göre x'in alabileceği değerler nelerdir? Yani x kare 15'e eşitse. Bu sefer karesi 15 olan sayıyı sormuyor. X kare eşittir 15 diyor. Sorumuzu alalım. Şimdi karesi a olan sayılar eksi kök a ve kök a'dır. Yani artı kök a'dır. X kare a'ya eşitse bakın x eşittir eksi kök a veya x eşittir kök a şeklinde yazılır. Kök a ifadesi karesi a olan sayıyı bulma işlemidir. Biz kök a'yı bulduğumuz zaman, yani karesi a olan sayıyı bulduğumuz zaman bu değere ulaşmış olacağız. Tabi bu arada kök a ifadesi hiçbir zaman içi de negatif olamayacak ve aynı zamanda kök a ifadesi de negatif çıkmayacak. Buna dikkat. Ama x kare eşittir a olması durumunda x'imiz eksi kök a da olabilir, artı kök a da olabilir. Yani bu ifademiz pozitifken başında bir eksili olanını bir de artılı olanını x kare eşittir a değerinde x değeri olarak yazabileceğiz. Ama kök a ifadesi hiçbir zaman negatif olarak çıkmayacak. Buna dikkat. Evet. Bunu alalım. X kare eşittir 15 ifadesinde x'in alabileceği değerler eksi kök 15 ile artı kök 15'tir. Bunları yazalım. Karesi 4 olan sayılar nelerdir? Bakın, x kare eşittir 4 ise x ne olabilir? Eksi kök 4 veya x eşittir karekök 4 olabilir. Peki karekök 4'ün değerini biliyorum aslında. Yani buradan x değerine ulaşabileceğiz. Bakın 4 yerine 2'nin karesini yazacak olursam x eşittir. Buradan eksi 2 çıkar. Veya buradan x eşittir yine kök 4 yerine 2 yazarsam x eşittir. Buradan da 2 çıkar. Demek ki x'in alacağı değerler karesi 4 olan sayılar eksi 2 ve artı 2'ymiş. Neden? Çünkü eksi 2'nin karesi de 4'tür. Artı 2'nin karesi de 4'tür değil mi çocuklar? Evet. Bu iki değer bizden istenen sonuç. Alalım şimdi bunları.
İkinci sorumuz, karesi 36 olan sayılar nelerdir? Diyor ki x kare eşittir 36 ise x nedir? X eşittir eksi karekök 36 olabilir veya x eşittir karekök 36 olabilir. Bu ikisini söyleyebilirim. O zaman buradan x eşittir eksi 36 yerine bakın 6'nın karesini yazacak olursam x eşittir eksi 6 olabilir. X'in aldığı değer veya x eşittir burada doğrudan 6'nın karesinin karekökü, yani x eşittir bir sayının karesinin karekökü, o da kendisi 6 olabilir. Yani eksi 6 veya artı 6'dır karesi 36 olan sayılar. Hemen not alalım. Karesi 20 olan, 21 olan sayılar nelerdir? X kare eşittir 21 ise x eşittir eksi karekök 21 olabilir veya x eşittir karekök 21 olabilir. Evet, her ikisi de bizden istenen. 21 tam kare bir sayı olmadığı için kök dışına çıkmaz. Köklü olarak bırakacağız. Evet, bunu da alalım. Dördüncü sorumuzda x kare eşittir 64 olduğuna göre x'in alabileceği değerler nelerdir? X kare eşittir 64 ise x eşittir eksi karekök 64 olabilir veya x eşittir karekök 64 olabilir, değil mi? Bu iki değer olabilir. Peki 64 tam kare bir sayı. 8'in karesi. O zaman 64 yerine ben burada 8'in karesini yazıyorum. Buradan x eşittir karekök 8'in karesi 8 olarak çıkacak ama baştaki eksiden dolayı bu eksi 8. Yine bunu da aynı şekilde yazacak olursam bakın x eşittir buradan da 8 çıkacak. Demek ki bizden istenen karesi 64 olan sayılar eksi 8 ve artı 8'miş. Bunu da alalım. Beşinci soruda x kare eşittir 7 olduğuna göre x'in alabileceği değerler nelerdir? X kare eşittir 7 ise x eşittir eksi karekök 7 veya x eşittir karekök 7 olabilir. Peki 7 tam kare bir sayı değil. Bu sebepten bizden istenen x'in alabileceği değerler köklü olarak çıkacak. Yani eksi kök 7 veya artı kök 7. Bunları da alalım.
X kare eşit 30 olduğuna göre x'in alabileceği değerler nelerdir? X kare 30 ise x eşittir eksi karekök 30 olabilir veya x eşittir karekök 30 olabilir. 30 da tam kare bir sayı olmadığı için kök dışına çıkarmıyoruz ve bu şekilde yazıyoruz. Karekök 30 ya da eksi karekök 30. Evet, yine kareköklü sayılarla ilgili üçüncü örnek tipimiz. Diyor ki karekök 29 sayısının birbirine en yakın hangi iki tam sayı arasında yer aldığını bulunuz ve sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Sorumuzu not alalım. <clears throat> 29 sayısına en yakın tam kare sayılarımız. Bir küçük bir büyük seçeceğim. Küçük olanı en yakın 25, büyük olanı da en küçüğü 36. O zaman 29 sayısı 25'ten büyük 36'dan küçük olacak şekilde bir eşitsizlik şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi bu sıralamada her tarafın kareköklerini alırsak karekök 25 küçüktür karekök 29, o da küçüktür karekök 36 olacak. Karekök 25 5'e eşit, karekök 36 da 6'ya eşitti. Değil mi? 25 5'in karesi. O zaman bu 5 olarak çıkacak. 36 6'nın karesi. Bakın karekökünü alınca 6 olarak çıkacak. Şimdi karekök 29 5'ten büyük 6'dan küçük bir sayıdır. Hani hangi iki tam sayı arasında yer alacaktır? 5 ile 6 arasında yer alacaktır. Sayı doğrusunda da gösterirken o zaman 29, karekök 29 5 ile 6'nın arasında olmalıdır. Bu sayı sayı doğrusu üzerinde gösterilirken <clears throat> 29 sayısı 25'e daha yakın olduğundan karekök 29 5'e biraz daha yakın olarak çizilir. Öyle değil mi? 29 bakın aralarındaki farka bakacak olursanız 29 eksi 25. Burada 4 fark varken 36 eksi 29 ama buradaki fark daha fazla 7 değil mi? O halde 29 25'e daha yakın bir sayı. Demek ki ona göre hizalayacak olursak tam ortada olsaydı tam 5 ile 6'nın arasında alacaktım ama 5'e biraz daha yakın olduğu için ortanın biraz daha bakın dikkat ederseniz sol tarafında noktayı belirlemiş oluyorum. Hemen bunu da not alalım.
Şimdi sorularımız şöyle. Aşağıda verilen sayıların birbirine en yakın hangi iki doğal sayı arasında yer aldığını bulunuz ve sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Karekök 23. Şimdi hangi iki doğal sayının arasında yer alabilir diye düşünüyoruz. Neye bakacağız? 23 sayısına. Şimdi 23 sayısı acaba hangi tam kare sayıdan büyük, hangisinden küçük? En yakın olanları bulalım. Mesela 23 16'dan büyüktür, 25'ten küçüktür. Böyle söyleyebilirim. Her tarafın karekökünü alacak olursam karekök 16 küçüktür karekök 23, o da küçüktür karekök 25. Neden bu işlemi yaptık? Çünkü buradaki sayılarımız tam kare sayılar ve bunlar kök dışına rahatlıkla çıkar. 16 4'ün karesiydi. O zaman kök dışına 4 olarak çıkar. 23 kök içinde zaten bizden istenen de. 25 de 5'in karesi olduğundan bu da kök dışına 5 olarak çıkacak. Öyle değil mi? Peki 4 ile 5'in arasında olup hangi sayıya daha yakın 23? Tabii ki 25'e yakın değil mi? Arasındaki fark 16 ile arasındaki farka göre daha az. O halde sayı doğrusunu çizip üzerinde göstermeye çalışalım. Sayılarımız 4 ve 5 olsun. Birisi 4 ve birisi de 5'in olduğu bölge. Burası 4, burası 5. Ne dedik? Tabii ki 25'e daha yakın bir yerde olacak. Demek ki bizden istenen karekök 23. Burada bir değer olacak. Evet, not alabilirsiniz. İkinci sorumuz karekök 41. 41 sayısı hangi iki doğal sayı arasında ama tam kare doğal sayılar? Mesela 41 49'dan küçük. 49 bir tam kare. 7'nin karesi. Peki 41 aynı zamanda 36'dan da büyük. 36 da 6'nın karesi. Peki ben buna göre her tarafın karekökünü alırsam bakın karekök 36 küçük, karekök 41, o da küçük karekök 49 şeklinde yazabiliyorum. Öyle değil mi? Buradan da 36'nın karekökü 6, 49'un karekökü de 7'ye eşitti. O zaman 6 ile 7'nin arasında yer alan bir sayıdır. Peki şöyle baktığımızda 41 sayısı 6'ya mı daha yakın, 7'ye mi daha yakın? Aralarındaki farka bakacak olursak arada 5 fark, arada 8 fark var. Demek ki 36'ya daha yakınmış. O halde sayı doğrusu üzerinde gösterecek olduğumuzda 6'ya daha yakın bir değer olacak.
Yani şuralarda bir yerde olsun diyelim. Bu 6, burası 7. Karekök 41'de şöyle bir değer alsın. Evet, bunu da not alabilirsiniz. Karekök 62. Şimdi 62 sayısı acaba hangi tam kare sayılar arasında yer alır? Hemen 64'ten küçüktür diyebiliriz 62 için. Öyle değil mi? 64, 8'in karesi. O zaman 7'nin karesinden de büyük olmalı. Değil mi? Öyle mi acaba? 7'nin karesi de 49. Bakın oluyor. Şimdi 49'un karekökü küçüktür karekök 62. İşte bizden istenen o da karekök 64. Şöyle yazabilirim. Buna göre 49 karekök 7 olarak yazılacak. Karekök 64'ü de 8 olarak aldığım zaman. Şimdi burada 62 tabii ki 64'e daha yakın görünüyor. O halde sayı doğrusu üzerinde de 8'e yakın bir sayı olması gerekiyor. Şöyle alacak olursak 7, 8 diyelim. 8'e yakın olan sayı da karekök 62 diyelim. Evet, not alabilirsiniz bunu da. Diğer sorumuz karekök 72. Peki 72 sayısı hangi sayıların arasında yer alır? 72 81'den küçüktür mesela. 81 9'un karesi. Peki 8'in karesi de 64. 64'ten de büyüktür. Yani karekök 64, karekök 72 ve karekök 81 şeklinde sıralayabiliriz burayı. Ne oldu şimdi? 64, karekök 64 8'e eşitti. Karekök 72'yi yazıyorum. Karekök 81 de 9'a. Peki bu sıralamada 72 hangi sayıya daha yakındır? 64'e mi 81'e mi? Tabii ki 64'e daha yakın. Halde yine sayı doğrusu üzerinde çizdiğimizde bu sefer 8'e yakın olan kısma işaretleyeceğiz. Değil mi? Şuraya işaretleyelim. Daha yakın. Burası 8 diyelim. Burası 9 diyelim. Bu da ne olacaktır? Karekök 72 diyelim. Hani 8'e daha yakın bir değer oldu.
Evet. Aslında ortanın birazcık daha sol tarafında gibi. Yani çok yakın değil de hani ortanın azıcık solunda gibi. Aşağı yukarı iki sayının arasına yakın bir değerde. Evet, devam edelim. Karekök 98. Şimdi 98 hangi aralıkta? Tabii ki 100'den küçük diyebilirim. 10'un karesi 100'dü. Hemen gözüme battı. Peki 10'un karesi bu. Bu da 9'un karesi. Yani 81 gibi düşünün. Size kolaylık olsun. 81 ile 100 arasında. Yani karekök 81 küçüktür karekök 98. O da küçüktür karekök 100. 81 neye eşitti? 9'a. Karekök 81 değil mi? Karekök 98. O da karekök 100 de 10'a eşit. Onun karesi 100 olduğu için karekök 100 de 10'a eşit. Peki 98 100'e daha yakın bir değer olduğuna göre karekök 98 de 10'a yakın bir sayı olmalı. Yine sayı doğrumuzu çizelim. 9 ve 10'un olduğu değerler ne dedik? 10'a daha yakın bir değer olacak. 9, 10, karekök 98'de 10'a yakın bir değer. Evet, not alalım. Şimdi gelelim dersimizin son sorusuna. Karekök 120. 120 sayısı 121'den küçüktür. 121 11'in karesi. Peki aynı zamanda bu da 100'den büyüktür. Demek ki karekök 100 küçüktür karekök 120. O da küçüktür karekök 121. 100'ün karekökü 10. Karekök 120. 121'in karekökü de 11. Tabii ki 121'e çok yakın 120. Demek ki karekök 121 de 11'e çok yakın bir değer olacak. O zaman şöyle yazabilirim. Bakın burası 10, burası 11, burası da karekök 120 diyecek olursak şöyle. Karekök 120, 11'e yakın bir sayı olarak bulunacaktır. Evet. Bunu da not alabilirsiniz çocuklar.